Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben DocWanton. Bugün sizlerle beraber Billy yani Testere kostümünün oynanışını yapacağız arkadaşlar. Yanımda DocWanton diyormuşum. Samsara Zal var. Hoş geldin kardeşim, nasılsın?
Hoş bulduk abim. Sen nasılsın?
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Bir bakalım, bir gelelim, nereye atlayalım şöyle. Adama vurduk ama adam alamadık bu arada. Aa, biri burada. Vay kardeşim vay, aldım onu. Biri bana ateş ediyor bu arada. Adamı var bunun. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kill aldıkça arkadan
Ben geliyorum şu anda.
mermim kalmadı, mermim kalmadı. Adam canı çok az, mermim hiç yok benim.
Öldü.
Helal. Birileri de bak ateş ediyor şu tarafta. Adam var.
Adam sesi duydum.
Evet.
Aynen öyle.
Helal, yok ettik.
Helal.
O da öldü.
50 vurdum. Helal. Hemen girelim mi?
30, 30.
Tamam girelim abi.
Uzaktan bir şöyle bir girelim.
Bas.
Şurada iki kişi var burada.
Tamam. Onlara gidelim direkt. Aha onlar fight attı hatta şu an.
Aldım birini.
<laughs> Helal.
Tabii. Arkadaşlar görüyorsunuz her kill alışımızda. Sırayla gelirsin bir dakika ya.
Aynen geldim hatta direkt.
Şurada bir fight dönüyor. Görüyorum. 90 vurdum.
Arabayla geliyorum hemen.
Daha madalyon var.
Madalyonu aldım direkt. Adamları da görebiliyorum.
Şöyle bir uçacağım.
Bir tanesi naklanmış. Canı bir. Dead.
Biri öldü.
En sevdiğimiz.
Nerede? Aa, Billy. Dur ben öldüreyim. Evet, Billy Billy'yi öldürdü arkadaşlar. Testere testereye karşı.
<laughs>
Adam diyor yeter artık beni öldürün.
Direkt adamların olduğu yere geldim.
Geliyorum.
Vurdum bayağı bir tanesine.
116 vurdum. Peşinden gidiyorum. İki kişiler burada.
Onlara gidilir bu arada.
Gel. Canlar çok az.
Direkt kafalarını inmeye çalışacağım ben onları.
Testere var ya. İkisi de bindi bu arada.
Hayır.
Tekerlerini patlat, tekerlerini patlat. Çok uzaklaştılar ya.
Neyse adaya mı gitsek? Ama adada da şey var bu arada. Alan geliyor.
Ne var?
Rift'e gidip bence alana gidelim direkt.
Bu adamları kovalamayalım diyorsun.
Kovalarız ya kovalarız. O rahat zaten gel.
Neredesin sen? Burada mısın? Birlikte gidelim.
Adamlar bu arada şurada. Sen süpürgeyle gidebilirsin istersen.
Alan geliyor da bu şeyi niye alana verdi ya adaya?
Allah gram bilmiyorum ben de. Adayı alana nerede?
İlginç.
Bayağı ilginç. Adamlar şurada bu arada.
Orada da kimse.
Direkt gidelim mi?
Evet. Dur bakayım.
Takip et. Havadan takip edelim adamları bence.
Cybertruck aldılar lan. Devriliyorlar salaklar. Birileri daha var.
Allah ne değişik adam.
Şeyde biri var. Adada biri var. Dur ben onların üstüne inebileceğim mi?
37. Canı bir, canı bir. Dead dead. Arabada öldürdüm lan.
Güzel. Aldım onu ben.
Arkadaşına gidiyorum. Arabayı patlattım.
Güzel. Arkadaşı nerede onun? Rift var burada. Rift basacağım.
Arkadaşı
Evet şurada şurada şurada. Nerede o?
ben alana girdim direkt.
Ben de alandayım.
Çalıda bekliyorum.
Şuraya indi herhalde ya. Şuraya indi, rift bastı tekrar. Benim adaya gidiyor.
Adaya gitsin ya, boş ver.
Adaya gitti bu arada alanda. Enayi. Adamı da aldım, ben de naklandım bu arada. Adamı aldım.
<laughs>
Aynı anda nakladık birbirimizi ya. Onun takım arkadaşı yoktu ama.
Arada oluyor öyle ya. Var bu arada, gel gidelim.
Evet geliyorum. Şuradan şuraya sıkıyorlar. Buradalar.
Ha gördük.
26 nak.
Helal. Lan öl. <laughs> Ölmedi 2 saat ya. Onların pompalarına bakabilirsin bu arada.
Bakalım.
Aha adam içeride, adam içeride.
Dandik pompalar var ya.
<laughs>
Şeyde mi? Şurada. Tek yedim.
Helal.
Pompalı kötü değil bu arada. Yakından vurunca iyi atıyor.
Kötü değil, kötü değil. Sadece aynen.
8 kilim var.
Vurması zor birazcık.
Toplamda 16 kilimiz var. Güzel. Gayet güzel bir maç.
Benim de 8 killim var. Gayet iyi.
Adam var.
Öldü. Tek yedi lan.
Helal.
37 vurdum sadece.
Fazla şey oynayan olmayınca acaba bot mu atıyor? Ne yapıyor? Abi şurada biri var.
Allah. Ada. Ada. Arap lan bu.
Testereyle.
Arapmış bu arada adam. Direkt madalyonlara gidip iyi bir fight mı çıkarsak acaba ya?
Irkçı.
Adamlar iyi fight atar bence.
Olabilir, olabilir. Gel gel. Yakın gel.
Ölürsek de sağlık olsun. İlk dörtteyiz yani.
Yani.
O kadar kill de almışız ki adamlar oynamayı biliyor. Çünkü adamlar da direkt şurada.
Şurada bir araba var.
Kurulmuşlar yani.
Bir dakika geleceğim sana.
Ben de bakıyorum şu anda onlara.
Bunu bırakacağım.
Ana! Bunu sen sandım, adammış bu. Öldü.
Geliyorum.
Şu yukarıdaki adamlar sıkıntı olacak bize. Madalyonlu onlar zaten.
Bak şunu yapabiliyorum bak. Beni izle. Neredesin?
Bir dakika. Bu arada bunların madalyonu falan çok kötü bu arada.
Neyse dur yanına geleyim. Aynen gördüm yukarıda şurada.
Dalabiliriz. En kötü madalyon bu bence.
Geliyorum.
Ben daldım da bir tık.
Geliyorum.
Tamam, ben bekliyorum burada.
Şurada yukarıda.
Girdim. Canı bir helal.
Nakladım birine. Ohohohohohohoho.
Ohahaha, öldü bu da.
Tamam öldü.
Bunun da madalyonu var da bu en kötü madalyon.
Tamam.
Ben almayacağım bile yani.
Silah alalım bu arada ya. Güzel silah.
Acaba böyle aşağı atlasak bir şey oluyor mu?
Pompalıyı şuna değiştireyim.
Bu arada testereyle aşağı atlayınca bir şey olmuyormuş.
Pompalı güzel aslında, fena değil de. Olmaz olmaz.
Ve bu arada 2 vs 2 kaldık.
Evet. Win mi geliyor acaba?
Vallahi alırsak 23 kill win oluyor. Bu anca bu arada gayet güzel kill. Aha, duydum.
Nerede bu adamlar? Şu tarafta.
Oho. Abo, bunlar sana mı tarıyor?
Oo, buraya yok. Bana tarıyorlar.
Doğru, bir dakika.
Roket attı. Nereden tarıyor bu gavat ya?
Gördüm ben onları da şimdi bir tanesini eriteceğim.
Dur ben de geleceğim. Geliyorum.
Çok iyi değiller ya. Alırız gibi.
Şurada.
Vurdum birine. 80 falan. Of. Full box yedi, öldü.
Oo, bana bayağı vurdu bu arada abi.
İyi mi oynuyor?
İyi oynuyor, bayağı iyi oynuyor. Buraya bir kapandım kendime. 25 basıyorum yine.
Ben de fight atıyorum adamla şu anda. Canı bir. Canı bir, canı bir. 30 canı var. Bir vuruşa ölür.
Canı bir mi?
Aynen. Hele.
Evet aldım. Helal olsun.
<laughs>
Evet, şak dansımızı da yapıyoruz.
Gayet güzel bir maç.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Seyir keyfi yüksek bir maç oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.